Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en sevilen tatlı tariflerinden biri olan çikolata soslu yalancı tavuk göğsü tarifini yapacağız. Yalancı tavuk göğsümüz için gerekli olan malzemeler: bir litre süt, bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir paket şekerli vanilin. Tatlımızın çikolata sosu için bir su bardağı su, bir su bardağı süt, dört yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk yemek kaşığı kakao, bir buçuk yemek kaşığı un. Çikolata soslu yalancı tavuk göğsümüz için gerekli olan tüm malzemeler bu şekildeydi. Şimdi hep birlikte tatlımızın hazırlık aşamasına geçelim. Tatlımızın muhallebisini yapmak için orta ateşe açmış olduğunuz ocağınıza uygun büyüklükte bir tencere alın ve içerisine tereyağını ekleyelim. Tereyağının kokusu çıkana kadar sürekli çevirerek karıştıralım. Bir su bardağı un ekleyelim ve topaklanmaması için bir çırpıcı yardımıyla unun kokusu çıkana kadar yaklaşık bir buçuk iki dakika kadar sürekli çevirerek orta ateşte kavuralım. Unumuzun üzerine bir litre olan sütümüzü ekleyelim. Ve bir su bardağı toz şekeri ekledikten sonra muhallebiniz yoğun kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırmaya devam edin. Muhallebinizden görmüş olduğunuz şekilde kabarcıklar çıkmaya başladığında bir paket şekerli vanilini ekleyip tüm malzemeler özleşinceye kadar karıştırdıktan sonra tencerenizi ocaktan alabilirsiniz. Ocaktan almış olduğumuz muhallebimizi bir blender yardımıyla üç dört dakika boyunca aralıksız olarak çırpalım. Şimdi muhallebimizin tamamını bir spatula yardımıyla borcam kabımıza alalım. Orta ateş açmış olduğunuz ocağınıza uygun büyüklükte bir sos tavası alın ve içerisine sırasıyla bir su bardağı su ekleyelim. bir su bardağı süt, dört yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk yemek kaşığı un ve bir buçuk yemek kaşığı olan kakaomuzu ekleyelim. Ve tüm malzemeleri koyulaşıncaya kadar bir çırpıcı yardımıyla sürekli karıştıralım. Eğer sosunuzun sürekli başında durup ve sürekli karıştıracaksanız ocağınızı ortanın bir tık üzeri ateşe getirebilirsiniz. Yine de sosunuzu kontrollü pişirin. Sosunuzdan bu şekilde kabarcıklar çıktığı zaman sos tavanızı ocaktan alabilirsiniz. Ocaktan almış olduğunuz sosunuzu muhallebinizin üzerine eşit olarak ekleyin.
Yalancı tavuk göğsü tatlınız tamamen soğuduktan sonra üzerine streç filmi örterek buzdolabında en az iki saat dinlendirdikten sonra tatlınızı servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buzdolabında iki saat dinlenen tatlımı şu an dolaptan çıkarttım. Dilimleyip servis edeceğim. Yalancı tavuk göğsü tatlınızı sunumdan önce eğer isterseniz Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Tatlımızın kıvamını size şu şekilde göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yalancı tavuk göğsü tatlım bu şekildeydi. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve Krem Şanti kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.